Herkese merhabalar, kanalıma ve karavan yapımı on birinci videoma hoş geldiniz. Karavanımızın banyo kabininin yapımını yedinci videomda anlatmıştım. Açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomda da karavanımızın banyo kabininin kontrplak birleşim yerlerini nasıl kapattık, İçerideki nemin ahşaba zarar vermemesi için hangi boyayı tercih ettik, banyo ve mutfak giderlerinin yapım aşamalarını, duş teknesinin yerleştirilmesini hepsini anlatıyor olacağım. Atık su deposu için hazır su depolarından almayı planlamıştık. Fakat e, araştırdığımızda aracımızın şasisi hazır su depolarının yerleşimi için uygun ölçülerde değildi. Sanayide demir doğrama ustasına e, aracımızın şasisinin olduğu bölüme uygun ölçülerde galvaniz saçtan bir depo yaptırdık. Yaptırdığımız atık su deposunu hemen mutfak dolabının alt kısmından e, ulaşılacak şekilde yerleştirildi. Aracın alt kısmından e, deponun görüntüsü de bu şekilde. Depo dolduğunda boşaltmak için de bir adet vanası bulunmakta. Banyomuzun ve mutfağımızın giderleri için pimaş borular kullandık. Bu konularda bilgi sahibi olmadığımız için tanıdığımız nalbura gittik. Onlar bize ilgili boruları verdiler. Daha önceden araç şasisinde mutfak dolabının altına gelecek şekilde konumlandırdığımız pis su deposuna T boruyu yerleştirmek için fön makinesiyle ısıtıp yumuşattık ve gider borusuna yerleştirdik. Banyo kabininden mutfak dolabının içine doğru boruların geçebileceği ölçüdeki bir punchla iki adet delik açtık. Bunlardan birisi lavabo gideri için, diğeri de duş gideri için olacak. Mutfak dolabının altında birleştireceğimiz T borular yardımıyla da ana gidere ulaşacaklar. Banyo kabininin kontrplak birleşim yerlerine önce şu elimde gördüğünüz beyaz renkteki ahşap macunundan uyguladık. İyice kuruduktan sonra da üzerindeki pürüzlü kısımlarını e, zımparaladık. Yine kabinin diğer tüm yüzeylerini de aynı anda zımparaladık. Su zımparası denilen bir zımparayla pürüzsüz hale gelinceye kadar zımparaladık ve üzerinden sildik. Sildikten sonra da boyama aşamasına geçeceğiz.
Ayrıca Dyson Extra'yı hiçbir boşluk kalmayacak şekilde tüm birleşim yerlerine uygulayarak birleşim yerlerindeki izolasyonu daha da sağlamlaştırdık. Dyson'ın kenarlara taşan fazlalıklarını da düzeltip temizledikten sonra iyice kurumasını bekledik. Dyson iyice kuruduktan sonra artık boyama işlemine geçiyoruz. Boyama aşamasına geçmeden hemen önce boyanın dışa taşmaması için maskeleme bandı ile, e, kabinin çevresinde bir çerçeve oluşturduk. Daha sonra da kapıdaki kulpu çıkardık. Kabinin dış yüzeyi için su bazlı saf akrilik boya kullandık. E, boyayı iki kat üst üste yaptık. İlk katı boyadıktan sonra bir gün kurumasını bekledik. Diğer gün de ikinci katını boyadık. Kabinin içi için boyacımızdan aldığımız öneri üzerine akrilik, e, poliüretan son kat boya kullandık. Bu boya iki farklı kutuda geldi. Küçük olan kutunun içerisinde sertleştiricisi bulunmaktaymış. İkisini karıştırıp en geç bir saat içerisinde uygulanması gerekiyor. Çünkü hızlı bir şekilde kuruyormuş. Boyacımız bu boyanın nemi üzerindeki malzemeye geçirmediğini, direkt aşağıya doğru akıttığını söylediği için duşakabinin içerisinde bu boyayı kullanmayı tercih ettik. Boyanın baş döndürücü, ağır mı ağır bir kokusu vardı. Eşimle beşer dakikada bir dönüşüm yaparak, e, boyayı yüzeye uygulayabildik. Yine burada da ilk katı attıktan sonra ikinci katı attık. Tavan, taban dahil ikinci katı da boyadıktan sonra, e, kurumasını bekledik. Tamamen kuruduğunda da kapının kulpunu tekrardan yerine taktık. Herhangi bir su kaçağı olursa ekstra önlem olsun diye banyonun zeminine şöyle her tarafına kenarlara doğru fazlalık vererek yapışkanlı folyo ile kapattık. Dış duş için hazırladığımız hortumu banyonun altına açtığımız delikten geçirerek, e, banyomuzun alt kısmını hazırladık ve seksene seksen ölçülerindeki duş teknesini yerleştirdik. E, duş teknemiz kabinin ölçüleriyle birebir olduğu için yerleştirmesi gerçekten çok çok zor oldu.
İnternetten en küçük ebatlardaki lavabolu banyo dolabını e, bulup almıştık. E, buradaki e, lavabonun dolabını önce banyo kabininin içerisindeki mutfak dolabına yakın olan tarafa yerleştirelim dedik ki e, bu sayede gider borularını da rahatça döşeyebilelim. Önce dolabın L bağlantı parçalarını takıp montajını yaptık. Fakat lavabo taşı hafif geniş geldi. Geniş olması kapıdan geçişte biraz engel teşkil edecekti. Seramik olması sebebiyle de on beş kilogram civarı bir ağırlığı vardı. Bu sebeple kullanmamaya karar verdik. Bunun yerine internetten lavabo dolabının üstüne uygun ölçülerde krom yiyecek küveti bulup sipariş verdik. Bir sonraki videomda krom küvetten nasıl lavabo yaptığımızda paylaşacağım. Duş teknesinin kenarlarından suyun sızmaması için nalburdan duş teknesi çıtası aldık. P V C pencere imalathanesine götürdük. Teknenin ölçülerinde köşelerini gönyeli bir şekilde kestirdik. Çıtayı duş teknesinin kenarlarına yapıştırmadan önce duş teknesinin üzerindeki koruyucu film tabakasını söktük. Nasıl bir tabakaysa gerçekten çok uğraştırdı. Bunu söktükten sonra çıtanın her tarafına bol bol Dyson Extra'dan sıktık ve çıtayı teknenin çevresine yerleştirdik. Yerleştirdikten sonra köşelerindeki birleşim yerlerinden de herhangi bir su sızıntısının olmaması için Dyson Extra'dan sıkıp üstlerini güzelce düzelttik. Çıtalar kururken duş teknesinin üzerine tamamen yapışması ve düzgün bir şekilde oturması için üzerine ağırlık oluşturması için malzemelerle birkaç yerine de taş koyduk ve bu şekilde iyice kurumasını bekledik. Dyson iyice kuruduktan sonra malzemeleri kaldırdık ve geriye banyomuzun lavabo taşı yerine kendi yapacağımız lavabo ile berber bataryasını takması, gider borularının yerleştirilmesi kaldı.
Bırak bizi çekmeyi lan. <laughs>
Kendi yapacağımız lavabomuzun videosunu kaçırmayın. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.